Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Niçin geldiniz?
Tarım İl Müdürlüğü'nden kantin ve yemekhanemiz denetim.
Bir işlemle görüşelim. Kim yönlendirdi sizi?
Rutin denetim yönlendirdi.
Rutin denetim. Bir dakika.
Komisyonun valiliğin yönlendirdiği konu.
Siz kimsiniz?
Emniyet, emniyetten görevliyim.
Siz mi cevap veriyorsunuz Tarım Müdürlüğü'ne?
Yo, arkadaşa yardımcı oluyorum.
Lütfen o zaman müsaade edin beyefendi. Bir müdahale, bir, bir müdahale olursa karışırsınız.
Niye müsaade edin?
Yoksa lütfen karışmayın.
Tamam burada oturuyorum o zaman. E, tamam devam edelim.
Karışmayın.
Ya Fahrettin gel burada bekliyor.
Ee, şey değil yani hani
Güvenlikse güvenliğinizi yapın beyefendi. Biz orada kavga mı ediyoruz?
Tamam, güvenlikle burada aynı işi yapıyoruz. Herkes kamu kurumu birbirine olay bu.
Abi
Evet.
Tamam, buyurun siz devam edin.
sen onların adına ne iş yapıyorsun? Niye onların yerine cevap veriyorsun?
Sizin yapacağınız bir işlem varsa sizinle alakalı yapın.
Biz önce üç defa cevap verdik, sonradan siz geldiniz. Her gelene böyle cevap mı vermek zorundayız?
Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba.
Ben senden avukatıyım. Nereden geliyorsunuz?
Maliye.
Maliyeden. Tamam. Görevlendirme yazınız var mı?
Şimdi nasıl bu soru bu? Nasıl, nasıl cevap vermem bekleniyor?
Yani buraya gelirken niye geldiniz?
Görevlendirildik.
Tamam. Nereden görevlendirildiniz? Elinizde bir yazı var mı?
Bu arkadaş ne yapıyor?
Kamera kaydı yapıyor. Tamam, öbürlerine devam. Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim? Nereden geliyorsunuz? Ben avukatıyım.
Teşekkür ederiz. Biz e, Milli Eğitim'den geliyoruz.
Hocam bir görevlendirme yazınız var mı?
Görevlendirme yazımız yok. Bu e, valilik tarafından verildi.
Sıkıntı vardı, size karşı bir sıkıntı vardı.
Valilikte e, toplantı yapıldı. E, bize dosyalar verildi.
Size karşı acil bir şey varsa söyleyin, ben
Tamam.
E,
de öyle
Var
evet, denetleme dosyası.
yaptım müdürüm. Ben böyle e, itibarı hareket
Biz o şekilde geldik.
Tamam.
edin diyor. Bu ne demek o ya?
Teşekkür ederim. Biz size yardımcı olun.
Ben geldim, geçiyordum uğradım buraya.
Geçiyordum uğradım, geçiyordum uğradım.
Tamam, bir dakika. Tamam, öyle mi söylüyorsun abi? Geçiyordun uğradın mı?
Çayımızı içip gidin.
Ben de Tamam, buyurun o zaman. Çayımızı içip gidelim. Eğer bir görevlendirme, bir gözünüz vazifeniz varsa biz size yardımcı olacağız.
Tabii ki görevlendirildi.
Biz her türlü yardım hazırız. Muhasebeci arkadaş gelebilir mi?
Çekin ya lütfen ya.
Beyefendi maliye.
O ne, o ne oluyor öyle ya?
Bu benim şahsi kameram beyefendi. Suç duyurusunda bulunabilirsiniz. Tamam. Tamam arkadaşlar, yardımcı olun. Arkadaşlar lütfen kimse tek başına yukarıya çıkmasın. Bizimle habersiz bilgisayarlara dokunmasın. Bizden bir görevliyle gerekli işlemleri yapalım. Siz ne isterseniz biz yardımcı olacağız.
Biz zaten dün de o şekilde çalıştık ki.
Dün de geldiniz değil mi? Sadece Samanyolu ve Fen dershanelerine geldiniz yanlış hatırlamıyorsam.
Ne yapayım?
Başka bir yere gittiniz mi acaba?
Ben bilmiyorum yani.
Ha, başka bir yere gitmediniz.
Sen neredesin abi?
Bu konuda bir bilgimiz yok.
Sen gel tarafta
Ama sadece Fen ve Gülbahar dershaneleri, Samanyolu dershanelerinin hepsini gezdiniz.
O dediğin dershanelere gitmiyoruz zaten.
Peki, teşekkür ediyorum. Ben sizlere yardımcı olacağım.
Onlar sonuçta ilgili birimler, biz bir şey yapmayız.
Bir de bu denetleme
Sadece
Hoş geldiniz.
sadece Fen dershaneleri
Dershane Müdürü Ali Çiftçi.
Merhaba.
ve Gülbahar okulları, Samanyolu okulları ile ilgili.
Yani sadece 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 bunlarla sadece bunlarla alakalı alakalı olduğunu siz söylüyorsunuz.
İki gündür yapılıyor, başka bir yere gidildiğini görmedik. Ne kadar Gülbahar Okulu ve Fen dershanesi varsa hepsi geziliyor.
Sizin değerlendirmeniz.
Ben, ben ikisinin de avukatıyım.
Avukat.
İki gündür sadece bu yerleri görüyorum.
Bu sizin değerlendirmeniz.
Fakat işin enteresan tarafı, ben Fen dershaneleri ve Gülbahar okulları ile ilgili ne olsa hep karşıma siz çıkıyorsunuz yukarıda. Onu bilin.
Bu yani sonuçta emniyette çalışan bir birimiz. Biz güvenlik açısından buradayız. Güvenlik açısından ilgili şeylerimizi yapıyoruz.
Güvenlik açısı ama arkadaşlar yönlendiriyor.
Biz kalkıp yok.
Diyorlar ki polisler getirdi bizi. Biz geldik.
Ya o o arkadaşların kendi şeyleridir.
Otobüste geziyorsunuz bütün şubeleri.
Otobüste bu kadar kişiyi neyle getireceksiniz, neyle götüreceksiniz?
Tamam. Anladım.
Her, her birim için ayrı araçtır, her şeydir bunlar sonuçta israftır. Tabii ki hepsini toplayacaksınız. Bir çatı altında götüreceksiniz yani.
Kesinlikle.
Müdürlüğün personelleri soruyor, ben sormuyorum.
Ya işte geldiğimiz nokta öyle ki bu e, sivil toplum örgütleri olarak e, kamu kuruluşlarının yaptığı denetlemeyi bile polis açıklamak zorunda kalıyor.
İşte bu yanlış. Bu siz farklı şekilde algılamak istiyorsunuz ve o şekilde algılıyorsunuz.
Evet. Yok.
Halbuki normal bu idari bir denetim.
De niye siz bu kadar müdahale oluyorsunuz?
Biz müdahale olmadık ki avukat bey, siz müdahale, bizi müdahale etmeye çalışıyorsunuz. Diyorsunuz ki siz müdahale oluyorsunuz diyorsunuz.
Hayır, şimdi sabah yok kara, bizim kamera kayıtlarımızda polis arkadaşların görüşmeleri var.
Bizim müdahale olduğumuz...
Ondan sonra biz buraya geldik.
Ya o, o zaman o zaman müdahale, müdahale Hayır, ben bana arkadaş dediler ki böyle böyle avukat avukatlar var dediler.
Sonra da siz geldiniz. Bu ne kadar önemli bir mesele ki herkes buraya yoğunlaşıyor. İki gündür herkes işi...
Sıkıntı yaşıyoruz dediler. Böyle böyle bazı şeylere açıklama istiyorlar dediler. Bir gelir misiniz dediler.
İki gündür.
Ben de ona göre geldim.
İki gündür.
Ben memurum. Benim bağlı olduğum bazı şeyler var.
Tamam. Amenna.
Bana burada benim bağlı olduğum müdürlerim var, amirlerim var.
Neler var anlayamadım. Tamam.
Bu müdürlerim bana yazılı olarak bunu verdiler. Ben de onların verdiklerine şey yaptım.
Böyle böyle değil, böyle böyle sen amir gibi davranıyorsun.
Ama gerçekten böyle
Tamam, nasıl davranayım beyefendi?
Sen, sen böyle davranamazsın.
Buyurun.
ya bakın hani böyle bağırarak falan.
Biz senin kimliğini ibraz ederiz. Bu kadar böyle çıkarın
Gökhan Bey şey
Peki geldiğiniz yazıyı sunmuyor musunuz
şunu. Öyle öyle yok öyle yok.
Yani ben
beyefendi?
Tamam yok yok öyle değil öyle değil böyle olmaz.
beyefendi de burada hiçbir problem yok ama böyle yüksek sesle falan gerçekten hiç hoş değil
Nasıl? Buyurun, yazıyorsunuz.
Bütün resmi kurum bunlar öyle.
ya.
Ya resmi kurumda resmi.
Böyle biraz da baskın yapar gibi.
Bak de, devlet, devlet baskını yapan sizsiniz beyefendi, otobüste geliyorsunuz.
Gelin, gelin bakalım çıkarın bana kimlik kardeşim. Baskın yapmıyorum. Biz normal işimizi yapıyoruz.
Türkiye bugün terörden dolayı on yedi kişiyi vermiş. Siz her şeyi bırakmışsınız, sadece Gülbahar Okulları ve Samanyolularını denetliyorsunuz.
Ama sen, sen de böyle davranamazsın. Sen de böyle yetkili.
Vallahi beyefendi ben hukuka başvuracağım.
Herkes sen şey, tabii tabii olur olur.
Buyurun siz de başvurun. Selami Şen kimliğimi ibraz ediyorum. Getirin lütfen şu kimliği.
Ben de ediyorum ya nerede?
Bugün otuz bir Temmuz iki bin on beş terör olayları başlayalı on bir gün oldu. on yedi tane şehitimiz var. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ben size Eskişehir'den Samanyolu, Samanyolu Okulları İmit İlkokulu'ndan sesleniyorum. Eskişehir'de terör olayları hiç yokmuş gibi otobüs kurularak Milli Eğitim'den, efendime söyleyeyim, çevrecilikten, e, yedi sekiz kurumdan, vergi dairesinden vesaire insanlar valiliğin emriyle toplanarak e, otobüsle, arkada gördüğümüz otobüsle gelip okulları denetlemekte. Bu okulların hepsini denetlemekteler. Yani e, üç dört belki beş komisyon kurulmuş. E, bilemiyorum kaç tane otobüs var. Ama yapılan sadece e, Samanyolu okullarının denetlemesi, Samanyolu e, ilkokulların, anaokullarının denetlenmesi ve F E M dershanelerinin denetlenmesidir. E, terör olaylarının bu kadar arttığı, on bir günde on yedi şehit verdiğimiz zamanda e, böyle bir denetime neden ihtiyaç var? E, onu artık sayın kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Yine üzerine değinmeden geçemeyeceğim bir konu var. Eskişehir işçilerin dinlenme yeri, internet haberlerinde yazılanlara göre. Birkaç gün önce Eskişehir'de işçilerin tutuklandığıyla ilgili bir haber çıkmıştır. Ancak onlarla tutuklanmayıp gözaltına alınıp serbest bırakılmıştır. Eskişehir'de işçiler gelip dinlenip her istediğini yapmakta, kimse onları takip etmemekte. Fakat devletin kurumları, devlet izniyle çalışan kurumları, devletin imkanları tümünü sonuna kadar kullanılarak sadece bu müesseseler denetlenmektedir.